Merhaba Melisacığım, hoş geldin. Bugün seninle neleri öğreneceğiz? Bugün seninle meyveleri öğreneceğiz.
Meyve.
En sevdiğin meyve nedir Melisacığım?
Çilek.
Çilek mi? Bak bugün burada ne var? Çilek var. Şimdi buraya odaklanıyoruz Melisacığım. Burada bak ne var? Bu hangi meyve Melisacığım?
Bu çilek.
Evet, çilek. Tebrik ederim Melisacığım. Bunu buraya bırakıyoruz. Burada ne var? Burada ne var? Melisacığım buraya bak. Melisacığım. Burada ne var?
Armut.
Evet, süpersin. Tebrik ederim seni. Burada ne varmış? Bakıyoruz. Açtık.
Burada Elma var.
Ne varmış? Evet, elma var. Arada yanlış ayar. Sonra diğerine gelelim. Burada ne varmış? Burada ne varmış Melisacığım? Üzüm.
Üzüm.
Evet, süpersin. Burada üzüm varmış. Bak bir sürü üzüm tanesi var.
Bir sürü top var.
Hayır, onlar üzüm tanesi. Neymiş?
Üzüm tanesi.
Evet. Bunu buraya bırakalım. Şimdi de diğer meyvemiz hangisiymiş bakalım. Melisacığım buraya bakıyoruz. Melisacığım onları bırakıyoruz. Buraya alalım onları. Burada ne varmış?
Burada Top.
Evet. Hayır, ne toplar bunlar? Bunlar bir meyve.
Kırmızı.
Evet, kırmızı toplar ama bunlar bir meyve. Bu kiraz.
Kiraz.
Neymiş?
Kiraz.
Aferin Melisacığım. Burada ne varmış?
Muz.
Evet, tebrik ederim. Orada bir muz var. Muzun rengi nasıl? Muzun rengi nasıl?
Sarı.
Evet, tebrik ederim. Onu alıyoruz. Melisacığım onu alabilir miyim? Teşekkür ederim Melisacığım. Burada ne varmış?
Elma.
Hayır, elma burada. Bu ne oluyor? Şeftali. Neymiş?
Şeftali.
Evet, o bir şeftali. Şeftalinin bak sapında bir tane yaprak da var. Şeftali sever misin Melisacığım?
Severim.
Şeftali mi, elma mı seversin?
Elma.
Elma seversin. Ben de elmayı çok severim Melisacığım. Sonra bir tane meyvemiz var. Sürpriz olsun bu. Melisacığım buraya bak. Kalemi alabilir miyim Melisacığım? Buraya bak. Buraya. Burada ne varmış?
Burada ne varmış? Sapı yeşil, kendisi kahverengi.
Yeşil, kahverengi.
Bu bir ananas.
Ananas.
Evet, bu bir ananas.
Ananas.
Neymiş?
Ananas.
Ananasmış. Tebrik ederim Melisacığım. Aferin sana. Burada en son bakalım ne varmış. Açıyorum. Açtım.
Sarı.
Evet, o bir sarı renk. Peki bu hangi meyve?
Bu limon.
Evet, o bir limon. Limon nasıl?
Limon ekşi.
Evet, ekşi. Aferin Melisacığım. Burada ne var?
Mavi domates.
Hayır, o domates değil. Evet, mavi ama domates değil. Bu bir yaban mersini. Neymiş?
Yaban mersini.
Evet, o bir yaban mersini. Aferin Melisacığım. Şimdi Melisacığım buraya bakıyoruz, buraya bakıyoruz. Kartları şu şekil sıraya koyuyorum. Ben meyveleri söyleyeceğim. Sen hangi meyve olduğunu göstereceksin. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Melisacığım, şimdi bana muzu göster.
Muz.
Evet, aferin sana Melisa. Şimdi sıradaki meyvemiz ananas. Ananas nerede Melisacığım? Hayır. O bir şeftali.
Şeftali.
Bu bir çilek.
Çilek.
Bu bir
Elma.
Evet. Bu bir
Ananas.
Evet, o bir ananas. Şimdi ananas hangisiymiş?
Bu.
Evet, süpersin Melisacığım. Şimdi bana elmayı göster. Hangisi?
Elma.
Evet, süpersin. Bu bir elma. Neymiş?
Elma.
Evet. Şimdi bana yaban mersinini göster. Yaban mersini hangisi? Bu neydi?
Şeftali.
Bu en sevdiğin?
Çilek.
Evet. O bir yaban Neymiş?
Yaban mersini. Yaban mersini.
Aferin Melisacığım, süpersin. Bu bir?
Yaban mersini.
Evet. Şimdi bana şeftaliyi göster.
Şeftali.
Evet, bu ne?
Çilek.
Çak bakalım. Süpersin Melisacığım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Seni tebrik ediyorum.